Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açacağız. Paket bakın. Şu. Lan koyun da var. Brawl Stars paketi. Bunu Talha'ya göndereceğim. Onun için yapıyorum zaten bu videoyu. Lan oğlum bu işte. Kaka Spike yaptık.
Altında da şey Spike var.
Çıkar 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 çıkar. Spike Brawl Stars. Hemen kesiyoruz, şöyle açıyoruz bunu. Dur, hayır. Ben keseceğim.
Ya öyle yıkamaz.
Dur lan dur. Böyle yapayım mı?
Ya abi ben de gezmek istiyorum.
Ya ben keseceğim. Kanalın sahibi benim. Oo, kestik. Kestik kestik vallahi kestik.
Ben niye iki baktım zaten?
Bunu atarız. Bundan bir şey olmaz. Bu Brawl Stars.
Hmm.
Arkadaşlar Leon'umuz var burada bir tane. Bir tane Leon.
Paketleri açıyorum. Leon'unmuş. Leon yazıyor şurada. Hemen açtım.
Kitimiz var burada bir tane kit.
Arkadaşlar Leon'un civcivlisi herhalde.
Bu arada bunlar squishy söyleyeyim. Şöyle Leon.
Civciv kostüm herhalde.
Çık çık. Civciv değil, Seli. Seli Leon. Öyle.
Ama tak.
Bakın arkadaşlar bu da kostümü, onu sonradan takacağız. Bu Spike. Spike. Spike'ın minik squishy'si.
Hop.
Şöyle kitin küçük hali.
Bu var. Gel.
Mortis. Mortis yaralı arkadaşlar. Onları birazdan sökeceğiz. Ve yara bandı var arkadaşlar Mortis için.
Abi nerede?
Şimdi Mortis'in şeylerini çıkartacağız. Yaralarını çıkartmaya başlıyorum.
Ve son bu var arkadaşlar.
Bakın yıldızla.
Oley. Abi ben çıkartayım bari onları ya.
Karizmatik Erkan. Çıkar bakayım.
Hop.
O çıktı. Ben de o sırada arkadaşlar yara bandını çıkartacağım. Yara bandı da çok güzel bu arada, bakın göstereceğim şimdi. Bu ara arkadaşlar kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen abone olsunlar.
Tipi kaymış arkadaşlar.
Tipi kayık. Tipi kayık. Kanalımı göstersene. Şöyle. Şimdi de yara bandı yapıştıracağız. Yara bandı. Yara bandı yapıştıralım şöyle.
Yara bandım.
Oğlum çıkmıyor yara bandı.
Ay ver.
Ver ver. Bunu da ben çıkartayım yani. Yani. Bu arada dünkü videomu izlemeyenler varsa izlesinler.
Video mu attın?
Kinder Kinder oyuncaklarının videosunu at. Ya ver şunu ya, Allah Allah.
Ha.
Kes şuradan.
Arkadaşlar civcivleon.
Civciv değil, seli seli.
Sellion işte. Aa!
Yara bandı. Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Yara bandı.
Güzel olmuş mu arkadaşlar?
Mortis'e yapıştırıyorum.
Güzel yaptım çünkü.
Şöyle.
Hayır orası değil.
Tamam. A'da yapıyoruz. Tövbe.
Hayır tam şurasını. Şöyle. Hı hı.
Mortisman. Ve Spike dev.
Gel şöyle.
Arkadaşlar Seli Leon da var burada bakın.
Ya ben onu gösterdim.
Kanalın sahibi olarak ben de bir kez göstereyim dedim.
Şey nerede?
beş dakikalık video gibi bir şey.
Ee, kit. Kit. Kit'e ver.
Kiti gösterdik kiti. Bıyıklarım oldu. Aa, aa, aa.
Hı?
Karizmatik Serkan.
Aa, şimdi de kiti yaraladım arkadaşlar. Şöyle çıkarıyorum. Hop. Ay bırak. Şöyle.
Karizmatik Serkan.
Şöyle. Aa kesme.
O Mortis'in yaraları iyileşmiş.
İ, i.
Ge e. Şimdi yara bandı nerede?
Şimdi size bakıyorum. Şimdi telefona bakıyorum. Şimdi size bakıyorum.
Versene.
Şimdi telefona bakıyorum. Size telefona. Size telefona.
Arkadaşlar bant.
Size telefona.
Ağzını kapıyor.
Kiti döveceğim. Ver onu bana.
Ya dur.
Kiti döveceğim ben.
Hayır. Al.
Kiti dövmek istiyorum.
Al.
Yo, ben bu kiti döveceğim.
Arkadaşlar bakın.
Çık çık çık. Kiti döveceğim ben.
Yara bandı nerede? Arkadaşlar yara bandı kayboldu. İyi. Bu demiş. Şöyle diğer kitimizi yaptık. Böyle yara bandı kapatıyor. Evet arkadaşlar.
Ve kit uçuyor. Çık ya, kiti uçuracağım.
Hop.
Ya çık.
Hop.
Görüşürüz. Gel.